Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Muğla programları kapsamında Muğla Planlama Ajansı lansmanına katıldı.
Biz planlamanın, planlı kalkınmanın önemini biliyoruz. Bu konuda yerel yönetimlerde gelecekteki genel yönetimdeki iş tutuş yönümüze, iş tutuş biçimimize ışık tutması açısından da son derece önem verdiğimiz planlama ajanslarını görünür kılıyoruz.
AK Parti ve C H P'nin kamusal yönetim anlayışını kıyasla anlatan C H P lideri Özel, İstanbul Planlama Ajansı örneği üzerinden ilerleyerek Muğla Planlama Ajansı'nın vizyonuna değindi.
iki bin yirmi yılında İstanbul'da İ P A, İstanbul Planlama Ajansı kuruldu. iki bin on dokuz öncesi dönemde Florya Atatürk Orman Çiftliği'nde bir büyük, bir büyük villa, koca bir villa vardı. Etrafında da on iki tane orta ölçekli villalar vardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi alındığında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız bana Florya'daki deniz kenarında, tamamı çam ağaçlarının altında, dışarıdan sadece giriş kapısı görünen ve kapısında sadece dur yazan, bekçi kulübesi olan bir yeri götürdü. Orayı gösterdi ve dedi ki, başkanım burayı İstanbul Planlama Ajansı yapalım diyor. Dedim ki çok iyi olur da burası eskiden ne iş yapıyormuş? Biz bunu yaparken nereyi terk ediyoruz diye sordum. Ekrem Başkan dedi ki ortadaki büyük villa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, etraftakiler de AK Partili ilçe belediye başkanlarının istirahatlerine, ikametlerine ayrılmış lojman olarak kullanan, deniz kenarında her birinin etrafında havuzların olduğu, bir tanesinin içinde çok büyük bir havuzun olduğu ve Bakırköy'de olmasına rağmen Bakırköy Belediye Başkanımızın lojmanının da olmadığı, haberinin de olmadığı bir yer burası dedi. İşte AK Parti'nin yerel yönetim anlayışı. Gözün görmediği yerde girilen bir kapıdan içeride dönümlerce arazi ve orada her birisi Osmanlı'ya göre döşenmiş varaklar, altınlar, havuzlar, bilmem nelerle bulunan küçük ve büyük saraylar.